Merhaba sevgili dostlar, Kripto Havadis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size Cat Token'dan bahsedeceğim. Cat Token'ı şöyle ufak bir araştırma yaptım. Hoşuma gitti. Hemen şöyle Binance Türkiye'nin de paylaşımını görebiliyorsunuz. Binance Türkiye'de de listelenmiş. Hemen simgesi şu, baktığınızda hemen meme token olduğu zaten ne yapıyor, aklınıza geliyor. Tabi Simon'ın açılımı Simon. E, Simon e, token'ın e, sadece bir meme token değil, araştırmanın neticesinde bir YouTube kanalı olduğunu da gördüm. Şöyle baktığımızda e, altı nokta otuz üç milyon abonesi olan bir YouTube kanalı sevgili dostlar. E, işte bir kedi var. O kedinin hayatını anlatıyor. E, tabi diğer sosyal medya hesapları da mevcut. Şöyle bir ufak bir inceleme yaptığımda gerçekten görüntülemesinin yüksek derece olduğunu e, gördüm sevgili dostlar. Şöyle Twitter adresine baktığımızda iki yüz iki bin takipçisi civarında bir takipçisi var. Yine simons nokta cat diye ilginç bir internet sitesi de mevcut. Ee, şöyle dağılımlara baktığımızda da yüzde on iki nokta yetmişi Binance'ın Binance'daki e, yatırımcılara dağıtmış, airdrop olanlara. Satış öncesi yatırımcılar, yani token'a yatırımcı yap, token'a yatırım yapanlara da yüzde otuzluk bir kısmı da dağıttığını ne yapabiliyoruz sevgili dostlar? Görebiliyoruz. Hemen şöyle Binance internet sitesinden bir token inceleyelim istiyorsanız. dokuz trilyon arzı var sevgili dostlar. Bunun sekiz trilyon civarındaki de e, to, e, toplam arzı. dokuz trilyon maksimum arzı, sekiz trilyon civarında da toplam arzı mevcut. Hemen şöyle inelim aşağıya. E, B E P yirmide zaten e, B E P yirmi ağında. E, tekrar aşağı inelim. Başka anlatabileceğim önemli bir mevzu var mı ona bakıyorum. E, bu zaten bu çizgi filmi izleyen veya bu ürünleri işte internetten satın alan, yani Simon kedisinin ürünlerini satın alan bir hayran kitlesi var. E, demin de söylemiş, söylemiş olduğum gibi altı milyondan fazla bir YouTube kanalı. Diğer sosyal medya hesaplarını falan birleştirirseniz rakam ciddi bir seviyede zaten yukarı çıkıyor. E, on üç, o yüzden bunun üzerinde bir ilerleyen zamanlarda özellikle N F T'ye tekrar N F T işine de girmesiyle birlikte e, yüksek bir hype'ın görülmesi ihtimal gibi gözüküyor. Tabi yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ee, sadece meme tokenlarda böyle arkasında bilinen bir şeyin olması meme tokenlarını daha çok hızlı hareketlendiriyor. Ee, o yüzden e, kanalımızda daha önce de bahsetmiştim bu olaydan. E, Simon'ın da e, Cat token'ın da e, ilerleyen süreçlerde e, bu durumdan ötürü yükselen bir trend yakalayacağı şahsi düşüncelerim arasında ne yapıyor sevgili dostlar? Yer alıyor. Binance Türkiye'de demiştim, hatırlarsanız listelenmişti. E, bin cat alttan T R parametresi ile e, şuradan ulaşabilirsiniz veya işte arama kısmına yazabilirsiniz. Biz videoyu çektiğimizde tabii şu an bir e, piyasada sallantı var. O da ister istemez olumsuz etkilenmiş. bir nokta üç yüz elli iki lira civarı seviyesinde e, geziyor. Fiyatı bence kötü değil.
İlerleyen süreçlerde dediğimiz gibi daha çok tanıtımla, e, daha çok e, taraftarının bu işi duymasıyla birlikte ne olacak? E, token'da e, yükseliş olacağı diye düşüncelerimi e, de burada belirtmek istiyorum. Yatırım tavsiyesi değil. <laughs> Evet, baktığımızda e, güzel bir çizgi film. Ben birkaç tane bölümünü izledim. Türkçesi de var. E, Türkçesinin olması zaten e, genç Türk yatırımcılara da ne yapacaktır? Çekecektir sevgili dostlar. Evet, Simon'ın kedisi Cat Token ilginç bir proje sevgili dostlar. E, mümkün olduğunca yeni çıkan projeleri e, sizinle paylaşmaya çalışıyorum. E, özellikle işte dolar parametresi üzerinden işlem yapamayan, Türk lirası üzerinden işlem yapmak isteyen arkadaşlarda da zaten Binance Türkiye'de sağ olsun böyle güzel projeleri, e, kendinin de sevdiği, bizim de sevebileceğimiz projeleri bize ne yapıyor? E, listeleyerek bizimle paylaşıyor sevgili dostlar. E, proje tanıtımı istiyorsanız, istediğiniz bir proje varsa yorumlara aşağılara yazabilirsiniz sevgili dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.